Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır planladığım e, Spring Boot projesine başlayacağız. Kullanacağımız teknolojiler e, backend için Spring Boot, frontend'de React kullanacağız. E, database için de size sormuştum zaten. Orada demokrasiye uyacağım ve MySQL ile bir database yapacağız. E, öncelikle ben bu ilk videoda, yani parça parça olacak, bu seri şeklinde olacak arkadaşlar. Tek uzun bir video şeklinde yapmayacağım. İlk videomuzda size birazcık tasarladığım hani e, application'ın az çok nasıl bir şey olduğunu e, göstereceğim. E, daha sonra işte database şemamızı işte Spring Boot'ta bir proje initialize edeceğiz. Aynı şekilde React'ta bir şeyler initialize edeceğiz. Böyle bir giriş yapacağız bu videoda aslında. Bu videonun sonunda da hem frontend'in hem backend'in ayağa kalktığını görüp database'deki tablolarımızın oluşmasını hedefliyorum. İsterseniz önce yapacağımız web sitenin bir e, nasıl bir şey olacağına bakalım. E, şimdi ben şu tarz bir şey tasarladım arkadaşlar. Tabii ki buradakine birebir aynı olmayacak zaten. Ama aşağı yukarı ne olduğunu anlayalım diye. Şimdi ben şöyle bir e, site düşünüyorum. E, biraz sosyal medyamsı bir şey olacak ama sosyal medya da değil. Böyle sizin hani sorular sorduğunuz, e, işte bana ne bileyim Instagram'dan soru geliyor, YouTube'dan da soru geliyor. Hem işime yarasın diye düşündüm açıkçası. Hem de güzel bir örnek, her şeyin uygulamasını görebileceğimiz bir örnek olacak. O yüzden bu tarz bir site yapmaya karar verdim. Ana sayfa olacak. Bu bir ana sayfa gibi düşünelim bunu. İşte ana sayfada işte postlar şeklinde, işte sorular, postlar tarzında gönderiler olacak bu şekilde. İşte bu gönderen kişinin işte user'ı, e, username'i, işte soru işte ya da post diye düşünebilirsiniz. Yazı olacak burada. İşte onun beğeni sayısı, yorum sayısı. Ee, üzerine tıkladığımızda burada yorumlar açılacak. İşte burada bir navigation, sitenin işte ana sayfa, şu bu e, gideceğimiz, gidebileceğimiz linkler. E, bir de şu köşede bir user butonu olacak. İşte login olmamız için veya işte login olduktan sonra profil sayfanıza gitmek için ya da logout olmak için buradaki işte bu user butonu kullanıyor olacağız. Profil sayfası da aşağı yukarı şu tarz bir şey olur diye düşündüm. İşte sizin e, seçtiğiniz avatar ya da fotoğraf yüklersiniz, o tarz bir şey. Username'iniz, işte level gibi şeyler düşündüm. Ee, belki yapabiliriz. İşte bu attığı yorum sayısına ya da işte aldığı yanıtların, işte like'ların sayısına göre bir level belirleme. İşte burada e, onlar yazıyor işte yorum sayısı ve like sayısı vesaire. Notification'lar zaten işte şuna yorum yapıldı, şu postumuza, şu like aldı falan gibisinden. Burada işte en son postlarını görebilecek.
Gibi bir şeyler düşündüm. Ee, tabii ki de bu zaten ana taslak. Ee, ilerledikçe proje bu yapacağımız şeyler de muhtemelen değişip ilerleyecek. Ee, evet, tasarım bu şekildeydi. Şimdi isterseniz kullanacağımız teknolojilere başlayalım. Öncelikle frontend için dediğim gibi React kullanacağız. Ve ben I D E olarak da V S Code'u e, kullanacağım. Şu şekilde bu siteden siz de indirebilirsiniz. E, bunları göstermek istedim. Hani nereden indireceğinizi sorarsanız diye. Daha sonra React kullanmak için e, aslında Node ve N P M olması gerekiyor. Onu da buradan indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve son olarak ben MySQL Workbench kullanıyorum arayüz olarak. Bence güzel bir arayüz. Onun için de yine bu şekilde buradan indirip kullanabilirsiniz. Backend için de ben Eclipse kullanıyorum şu anda. Spring e, yazacağımız I D E de Eclipse olacak yani. E, isterseniz hatta hemen projeyi oluşturmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar, Spring Boot projesi oluştururken bilmeyenler için söyleyeyim. Burada e, Spring'in yaptığı bir initializer var. E, sizin için projeyi işte bu dependency'leri eklediğiniz zaman buradan gerekli şeyleri seçtiğinizde sizin için projeyi oluşturuyor aslında. E, ve bu jar'ı indirip hemen I D E'nizden açıp projeye erişebiliyorsunuz. E, biz bir Maven projesi yapacağız e, Java'da. Burada zaten seçili geliyor çoğu şey default olarak. Şimdi bu isimler çok önemli değil. Burada hemen App Project for Spring Boot diyeyim. Böyle çok önemli değil buralar zaten. Burada önemli olan şey ekleyeceğimiz aslında dependency'ler. Ee, ben şimdi buradan size hızlıca ekleyeceklerimi göstereyim. Az çok ne işe yaradıklarından da bahsedeceğim. Spring Boot DevTools, ya işte projede bir değişiklik yaptığınızda işte otomatik olarak reload etmesine vesaire yer alıyor. Onu ekleyebiliriz. Daha sonra Lombok'ta kullanacağız. İşte örneğin bir entity'lerimize bir üzerine data koyduğumuzda bizim için getter setter'ları e, vesaire hazırlıyor. Güzel bir şey. E, Spring Web zaten bir web projesi yapacağız. Daha sonra burada kullanacağımız bir J P A var Hibernate için. Ve onun dışında MySQL driver'ı kullanmamız gerekiyor. Security var. Şu an aklıma gelenleri e, ekliyorum. Daha sonra zaten kodda kendimiz de dependency ekleyebiliriz. Sıkıntı yok. Bu şekilde hemen bir generate diyelim ve projeyi bizim için oluşturup zip şeklinde indirdi arkadaşlar. Bakalım. Ben bunu e, aslında Eclipse'in kullandığı workspace'e çıkartacağım. Hemen şuradan seçiyorum. Daha sonra burada Eclipse I D E'mizi açtığımızda gidip buradan e, Open Project dediğimiz zaman aslında Workspace'in altında Quest App'i şurada görebiliriz arkadaşlar. Bunu seçiyorum. Daha sonra Finish dediğimde projemiz buraya geliyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aslında Spring Boot projemiz bize hazır bir şekilde e, gelmiş oldu burada. E, daha sonra eğer bir dependency bir şey eklemek istersek common X M L altında eklemeler yapabiliriz. Burada hatta açalım, bunu da göstereyim size. Gördüğünüz gibi bu eklediğimiz security web, DevTools hepsi burada yazıyor zaten. O sadece bizim en başta kolayca projeyi <laughs> structure'ını hazır bir şekilde elde etmemize yarıyor Spring Initializr. Şimdi arkadaşlar, Spring Boot projemiz hazır olduğuna göre e, database kısmına bakalım. Dediğim gibi ben e, Work, MySQL Workbench kullanıyorum. Burada hemen size göstereyim. Burada bir local instance'ım var. Eğer sizde bu yoksa oluşturabilirsiniz. Daha sonra buna girdiğinizde burada şemalar oluyor arkadaşlar. Ben bu proje için yeni bir şema oluşturdum. Zaten bir sürü şemam eskiden de vardı. Ee, bu şema altında tablolar oluşturacağız. Fakat arkadaşlar, bu tabloları ben elle oluşturmayacağım. Sadece şemayı oluşturup bıraktım şu anda. Çünkü tabloları e, aslında Spring Boot'ta biz Hibernate ile otomatik olarak oluşturuyor olacağız. Şimdi arkadaşlar, söylemek istediğim önemli şeylerden biri de ben e, bu projeyi yaparken sizin aslında temel seviyede bir şeyleri bildiğinizi farz ediyorum. Çünkü e, S Q L'i baştan sona anlatamam. İşte MySQL nedir, Relational Database nedir, tablolar arası ilişkiler nedir, az çok bunları e, bildiğinizi varsayıyorum. Yine aynı şekilde Java bilginizin olması gerekiyor tabii ki de Spring Boot için ve React kısmında da e, JavaScript bilginizin, H T M L, C S S bilginizin yine az çok olmasını bekliyorum. Ben elimden geldiğince tabii ki kavramsal şeyleri e, kodlarken anlatıyor olacağım. Örneğin Hibernate gibi. Hibernate ne derseniz arkadaşlar, Hibernate Java Persistent A P I, yani J P A'nin bir implementasyonu aslında. Ve Object to Relational Mapping, yani Java'daki objelerin bu Relational Database'deki tablolara maplenmesini sağlayan bir şey. Ee, biz Java'da bir class oluşturduğumuzda, bir obje oluşturduğumuzda onun database'deki tablo versiyonunu oluşturuyor gibi düşünebilirsiniz. Arasındaki ilişkiyi sağlıyor. İşte o tabloyu insert etmemizi, o tablodan select atmamızı vesaire, bu ilişkileri sağlayan bir şey Hibernate. O yüzden tablo oluştururken ve işte bu database'e erişirken aslında biz Hibernate kullanacağız. Ee, MySQL kısmında o yüzden şu an başlangıç için sadece bu kadarını söyleyeceğim. Tabii ki de daha sonra e, kodlama yaparken ve işte database'e bir şeyler insert ettiğimizde ya da kendimiz query'lerle e, bir şeylere bakmak istediğimizde MySQL Workbench'i kullanacağız arkadaşlar. E, şimdi tekrar Eclipse'e dönmek istiyorum. Burada dediğim gibi e, biz Hibernate kullanacağız. Bunun için birkaç e, Application Properties altında birkaç ayar yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle Hibernate'in bizim için tabloları otomatik olarak oluşturmasına izin vermemiz için Spring J P A Hibernate D D L Auto'yu Update'e set etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada D D L e, Data Definition Language, yani tabloları e, create etmesi için bunu update olarak set etmezseniz e, sizin için gidip tabloları oluşturmaz. Daha sonra bizim e, data source'umuzu, yani database'de MySQL'de hangi e, database şemasına bağlanacağımızı ve hangi şifreyle bağlanacağımızı e, yine Spring'e söylememiz gerekiyor. Onları da burada ayarlıyoruz. Ben şimdi hızlıca buna gireceğim. Biraz uzun sürecek. O yüzden size daha sonra üzerinden geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle bağlanmak istediğimiz data source'umuz, data source'umuzun yani database'imizin U R L'ini veriyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken şey, bu bizim şema adımız. Siz artık kendi şema adınızı ne koyduysanız oraya bunu girmeniz lazım. E, username olarak da şu MySQL Bench, Workbench'te gördüğünüz şu username'i giriyoruz. Ve daha sonra kendi şifrenizi gireceksiniz buraya. Ee, ben şimdi benimkini girmedim. Şu kısımdan emin değilim arkadaşlar. Daha önce e, yaptığım projelerde time zone'la alakalı sıkıntı yaşadığımdan böyle bir not almışım. Bunu buraya mı giriyorduk onu bile emin değilim. Ama şimdilik burada bir dursun. Hata alırsak tekrar bakarız zaten. Şimdi arkadaşlar, biz bunları yazdığımız zaman Spring MySQL Driver ile MySQL'e bağlanacağını ve şu U R L'e, e, bu şemaya, bu username ve password ile erişebileceğini biliyor. Daha sonra Hibernate'de bizim için e, tabloları otomatik oluşturacağını biliyor. Yani aslında biz burada verdiğimiz bilgilerle projenin database bağlantısını sağlaması ve database'e nasıl erişeceğini, bizim için neleri otomatik yapması gerektiğini vesaire söylemiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen e, bir örnek göstermek istiyorum size. E, nasıl bu otomatik e, tablo oluştuğuna dair. O yüzden burada yeni bir package oluşturacağım arkadaşlar. E, package'ımızda Quest App altında Entities olsun. Bu entity'lerimizi, yani database objelerimizi tutacak olan bir package. Bunun altında da hemen e, user entity class'ımızı oluşturalım arkadaşlar. Şimdi neden entity diye bir entities diye bir package oluşturdum? Çünkü arkadaşlar, biz burada entity annotation'ı kullanacağız. Entity demek aslında bu class database'e maplenecek demek arkadaşlar. Daha sonra burada bir de table e, annotation'ı kullanıyoruz. Burada da table name'ini veriyorum. Burada aynı isim olmak zorunda değil arkadaşlar. İstediğiniz table name'i verebilirsiniz. Hemen bunları import edelim. Dediğim gibi Java Persistence altındaki entity'yi kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar, tablolarımızda her zaman bir I D olur zaten default. O yüzden long I D diyorum. Ee, ve buna bir de I D annotation'ını koyuyorum. Daha sonra arkadaşlar, string Bir user name olmasını istiyorum. Ve bir de aslında string password diyeyim. Şu an aklıma gelen ekleyeceğim alanlar bunlar. Bir diğer şey de e, Lombok kullanacağız demiştik hatırlarsanız. Lombok datayı e, yazalım. Bu bizim için bu user class'ının getter ve setter'larını otomatik olarak e, generate ediyor olacak. Şimdi arkadaşlar e, bu entity ne demiştim? Bunun bir tabloya mapleneceğini söylüyor. E, o yüzden aslında biz şu an Hibernate'in bizim için bu şemamızın altında bir user tablosu oluşturmasını bekleyebiliriz arkadaşlar. Hemen çalıştırıp görelim ve tablomuz oluşacak mı oluşmayacak mı diye bakalım arkadaşlar. Hemen Java Application olarak run ediyorum bunu. Evet arkadaşlar, uygulama şu an ayağa kalktı olarak gözüküyor. Hemen database'e gidip bir bakalım ve e, tablomuzu oluşturdu mu görelim. Refresh diyorum bunu. Ve gördüğünüz gibi tables altında user tablomuz şu anda oluşturmuş. Hemen buradan select diyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar I D, password ve username bizim yazdığımız field'larla bir e, tabloyu oluşturmuş Hibernate bizim için. Evet arkadaşlar, şu an aslında backend tarafında e, uygulamamızı ayağa kaldırdık. Database'e bağlandık ve bir tablo oluşturduk bile. O yüzden de frontend tarafında hemen bir projemizi ayağa kaldıralım. Onu da göstermek istiyorum sizlere. Dediğim gibi ben e, V S Code kullanacağım. Burada hemen bir terminal açıyoruz arkadaşlar ve terminalin altında N P X create react app diyoruz ve application'ımızın adını yazıyoruz. Yine ben burada e, Quest App ismini kullanacağım. Burada arkadaşlar N P X create e, react app dediğimizde, daha sonra buraya uygulamamızın adını girdiğimizde bu klasör altında bize bir React projesini hazırlıyor arkadaşlar. E, bu birazcık vakit alacak. Evet arkadaşlar, şu anda yüklemeler tamamlandı ve proje hazır. Şimdi hemen projemizin olduğu klasöre gidelim arkadaşlar. C D Quest App diyorum ve projemizin bulunduğu klasöre giriyorum. Daha sonra içerisinde N P M start dediğimde projeyi ayağa kaldıracak arkadaşlar. Ee, şu anda kendi hazırlamış olduğu bir default proje var. Ee, ona bakacağız ayağa kalktıktan sonra. Hatta browser da kendisi açtı. Evet, şu anda frontend uygulamamız da ayağa kalktı arkadaşlar. Bunu hemen koda da bulalım ve ufak değişiklikler yapıp frontend'de biraz kurcalamış olalım arkadaşlar. Hatta burada bize neyi editlememiz gerektiğini bile söylememiş, söylemiş arkadaşlar. React'ın bu şeyini seviyorum. E, dokümantasyonu da çok güzel ve hani e, öğrenmek isteyen kişilere gerçekten bayağı yardımcı olabileceğini düşünüyorum kendi dokümantasyonunun. Hemen bize application javascript dosyasına gidip ufak değişiklikler yapalım bakalım. Öncelikle arkadaşlar buradan projemizi açalım. Hemen buradan Quest App'i seçiyorum. Şimdi buradan hemen Source altında Application nokta J S'e giriyorum. Gördüğünüz gibi bu aslında şu sayfaya denk geliyor arkadaşlar. Şu yazı da tam olarak buradaki e, şu yazı aslında. Hatta bunu görmek için hemen buraya Hello World yazalım. Klasik bir yazı. Evet, gördüğünüz gibi Hello World yazısı şu anda buraya basıldı bizim e, buradaki değişikliğimiz üzerine. Şimdi arkadaşlar, aslında hem frontend'i hem backend'i hem de database'i şöyle bir ayağa kaldırıp bir start vermiş olduk projeye. Dediğim gibi bu proje seri şeklinde olacağı için ilk videoda bir neler yapacağımızı, nasıl yapacağımızı bir girizgahı aslında size yapmak istedim. Güzel bir proje olacağını düşünüyorum. Zaten yol üstünde e, yaparken de daha da geliştirerek ilerleyebileceğimiz bir proje bence. Aklıma e, yeni feature'lar geldiğinde ekleyebilirim ya da sizden gelecek feedbackler üzerine e, değişiklikler yapabiliriz. O yüzden şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.